Evet arkadaşlar, H T C Evo üç D aldım. Ee, sizinle beraber de kutu açılımını yapacağım. Görüldüğü gibi kendisi çok iyi bir telefon. bir nokta iki G Hz'lik çift çekirdek işlemcisi. Android iki nokta üç nokta dört sürümünü kullanıyor. H T C Sense'nin üç nokta sıfır e, sürümü var. E, bir gigabayt hafızası var. Bu biraz kötü olsa da otuz iki gigabaytlık e, kart aldım mı otuz iki gigabayt oluyor. RAM'ı bir gigabayt. Bu çok önemli. Boyutları güzel. yüz yetmiş gram. O da üç boyutlu ekran falan olduğu için e, böyle üç boyutlu falan videoda çekebiliyor. E, şimdi onu da kutusunu açacağım sizinle beraber. Şöyle bıçakla altını. Hı. Tamam. Şimdi altını kestik. Tamam. Evet. Şimdi ee, açalım bakalım. Oh. Bu herhalde garanti belgesi ve telefon. Evet, böyle şey de geliyor. Kutusunu açalım. Hmm. Kullanım kılavuzları falan filan. Kulaklıklar falan geliyor görüldüğü gibi. Ve aynı şekilde işte şarj aleti falan. Bunları geçiyorum. Yani şimdi vakit kaybı oluyor. İsterseniz açayım. Ama bu böyle. Bu da şarj aleti. Ve U S B ile ikisini kullanmak için kablo. Böyle. Koyuyorum bunları böyle. Evet, bunları yerine şöyle koyayım. Şöyle. Sonra da şunu kapattıktan sonra. Evet, şimdi telefona gelelim. Telefon görüldüğü gibi çok güzel. Şimdi ekran koruyucusunu çıkartmak istiyorum. Evet. Ekran filmi en yakın zamanda alacağım. Evet, görüldüğü gibi H T C Evo üç D burada. Şimdi arka kılıfını açmak istiyorum. Evet, bu tür Android'li telefonlarda arka kılıf artık böyle tuhaf bir şekilde yapıldığı için tuhaf bir şekilde açılıyor. Arkasını kır-, kırmadan açmak biraz zor iş. Bayağı bir şey istiyor. Evet.
Evet. Pili, pilini takayım. Evet. Şurada ee, şurada görüldüğü gibi ee, şey var. Mikro kart var. sekiz gigabaytlık veriliyor. Ve e, kamera görüldüğü gibi. E, şimdi yerine takıyorum. Telefonu açalım isterseniz. Veya açmayayım. Şöyle ilk başını göstereyim size. Şöyle şuraya basılarak görüldüğü gibi ilk açışım telefonu. Evet. Telefonu e, şuraya koyayım. Genel olarak muhteşem bir telefon. E, almanızı öneririz. Böyle açılıyor görüldüğü gibi. Böyle. Şimdi kuracağım telefonumu. Evet. E, güle güle. Kapatıyorum. E, telefonun inceleme videolarını da yapacağım.